Oo. Ne oluyor be adam? Neden durduk?
Fırladık ya. Fırladık biz. Biz kaçardık bu şeyden pehlivan turp ıspanaktan çıktık önünüze.
Kim? Ne diyorsun be kadın?
Mühim bir şey değil. Pehlivan Namık turp gibi.
Deli misiniz, nesiniz, kimsiniz?
Benim kocam sütçü, bu da onun kızı. Benim kocam sütçü Ramiz, bu da onun karısı Fatma.
Sütçü Ramiz mi dediniz?
Öyle dedim, ne oldu?
Demek öyle.
Öyle?
Ben de kendimi takdim edeyim size. Manastır valisi Mazhar Paşa'nın mahtumu Abdül.
Paşa mı dedi?
Paşa dedi ana.
<clears throat> Paşam! Biz evimize döneydik, Pürsüçan'a gideydik. Bu pehlivan ıspanak kovalaydı bizi. Fırladık, önünüze çıktık. Sizi de rahatsız ettik.
Zarife!
Ana pehlivan namı geli.
Zarife! Bu da kim? Zarife!
Ispanak Namık pehlivan turp gibi.
Tut şunu. Zarife! Gitme. Sizi rahatsız mı ediyordu?
Yok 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 yok. O kadar değil, o kadar değil.
Siz Pürsüçan'a gidiyorsunuz değil mi hanımlar?
Öyle söyledim. Pürsüçan'a gideyiz dedim evimize.
O zaman buyurun.
Efendim?
Lütfen buyurun. Biz de Pürsüçan'a gidiyoruz. Gideceğiniz yere kadar bırakalım sizi.
Öyle mi? Haydi.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Çocuğa zarar vermezler değil mi? Şeydir, zararsızdır.
Zarife! Merak etmeyin. Buyurun.
Haydi.
Zarife!
Hasan, Hasan kalk gideyiz, kalk.
Kalkamayım.
Ya gideyiz dedim.
Nereye gideyiz Ramiz Baba? Her tarafım agri. Başım agri, midem agri. Agri işte.
Usulen istedim sana. Söyledim sana. Önemli bir işimiz var, kalk dedim. Kalk.
Kalk.
Kalk. Gideriz kızın kaymakama. Lazımdır yanında olalım. Ha?
Haydi o zaman.
Haydi, haydi.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler Mustafa. Haydi. Gideyiz, sen de gel.
Nereye?
Amcasının kaymakamına. Lazımdır yanında olalım. İhtiyacı vardır şimdi bize.
Doğru.
Haydi.
İhtiyacı vardır, hadi.
Sesleri de alın kızlar, unutmayasınız hiçbir şey. Önemlidir onlar.
Buraya çok sevmiştik abla. Gitmek zorunda mıyız?
Gitmek zorundayız bir emorem.
Yok mudur bir hal çaresi abla?
Her şeyin bir hal çaresi vardır. Bulurum bir yolunu. Kimdir o?
Aç kapıyı Elefter Hanım. Vakit doldu.
Geliyorum be canım efendim, geliyorum, geliyorum. Siz mi geldiniz Zabit Efendi? Siz de geldiniz Katip Efendi. Bu ne sürpriz?
Komutanın emri var. Vakit doldu. Hemen kasabadan çıkacaksınız.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle deriz. Elefteri Hanım efendim. Buradan gitmezseniz zabitleri toplayacağım hem getireceğim, haberin olsun.
Başın öne.
Dizi ATV'de izlenir.
Twingold'un katkılarıyla hazırlanan Elveda Rumeli devam ediyor.
Ama henüz hazır değiliz ki Civan'ım. Biraz daha müddet verseydiniz bize.
Olmaz. Hemen çıkacaksınız.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle derim.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle diyeyim.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyle mi deriz?
Demiyorsunuz, demiyorsunuz. Hadi gelin bir çay yapayım da içeride size karar verelim. Öyle mi diyorsunuz, demiyor musunuz? Gel, gel Civan'ım, gel.
Demiyoruz.
Ne oluyor?
Yok bir şey.
Ben içisi böyle sinirli.
Sinirli falan değilim.
Ne yapaysın o tüfekle?
Ne yapabilirim tüfekle abla?
Ben de onu sorayım. Ne yapaysın deyim o tüfekle?
Talime gideyim, talime. Oldu mu?
Oldu.
Haydi.
Haydi.
Amcasının kaymakamı. Girebilir miyiz?
Hoş geldiniz. Gelin gelin.
Gidesin öyle mi?
Evet, gidiyorum. Dün gece sabaha kadar düşündüm. Ben de seviyorum buraları, sizleri.
Fakat yaşlı anamın, babamın geçimini sağlamak zorundayım. Bu yüzden gitmem lazım.
Ne zaman dönüyorsun İstanbul'a kardeşim?
Kısmetse yarın sabah. Tren yoluyla Selanik'e, oradan da vapurla İstanbul'a.
Seni çok üşüyeceğim. Amcasının kaymakamı.
Ben de sizi özleyeceğim Ramiz amca.
Çok emeğin geçti. Köyümüze, kasabamıza. Nasıl ödeyeceğiz hakkını?
Estağfurullah Hasan. Sağ olasın.
Her şey için sağ ol kardeşim. Sen olmasaydın ne Ramiz amcalarla tanışırdım ne de Pürsüçan'da barınabilirdim. Sağ olasın.
Sen sağ ol Mustafa.
Sağ olasın da. Dilaver. Aklıma bir fikir geldi.
Peki ne geldi? Namık ne geldi?
Ne geldi?
Bak sana ne diyeceğim.
Allah'ım Namık'ın aklına iyi bir şey gelsin. Rabbim.
Çok iyi bir şey Ramiz amca.
Söyle söyle.
Sen ve ben ikimiz burada Pürsüçan'da bir gazete çıkarsak.
Duam kabul oldu. Amcasının kaymakamı burada kaldı. Değil mi?
Tamamen davamızı savunacak. Halkı bilinçlendirecek. Abdülhamit'in baskılarını anlatacak bir gazete.
İyi de kim okuyacak gazeteyi? Pürsüçan'da kimse bilmiyor okuma yazma. Tamam ben bileyim mesela ama sen biliyor musun mesela?
Ben bilmeyeyim ama hissedeyim.
He Dilaver.
Bilmiyorum. Düşünmem lazım.
Ha, düşün. Eve giderken düşünelim. Sen düşün. Namık düşünsün. Ben düşüneyim. Hasan düşünmesin. Ne demişler? Düşün düşün. Yok uymadı. Aklım karıştı. De bu sefer uyduramadım.
Kara kalpaklı mı? Namık mı? Aşık mı? Çapkın mı? Korkak mı? Yiğit mi?
Hala gitmedi mi bunlar?
Hayır komutanım.
İlyas Zabit ve Katip neredeler?
İçerideler.